Uğraşamayacağım şimdi seninle.
Sen kimsin benim yüzüme telefon kapatıyorsun ya? Ha? Sen beni nasıl rezil edersin? Terbiyesiz ya. Neye bakıyorsunuz ya? Ha? Dönün işinizin başına.
Hanımefendi bir...
Ya kes! Geçmiş oradan bir de beni gözetliyorsun. Defol. Ya kes defol.
Ne oluyor yine ya?
Ne olacak? Buket yine durduk yere olay çıkarıyor.
Ben bir ineyim bakayım, kesin bir şey olmuştur.
Cengiz sen dur. Ben hallederim.
Gerek yok, ben bakarım.
Cengiz dur.
O elini çek, beni sinirlendirme. Buket seni görünce iyice çıldıracak.
Onun için sen konuşacaksın değil mi? Kızımı bana daha çok düşman etmeye çalışacaksın.
İyice delirdin sen ha?
Yalan mı? Kızımı çalmadın mı benden?
Sen de iyi bir anne olaydın. Kimse elinden bir şey çalmazdı senin.
Ben zaten iyi bir anneyim Cengiz. Kızımın beni sevmesine engel olan sensin.
Buket! Buket ne oluyor?
Evladım ne oldu? Niye bağırıp duruyorsun?
Dedeciğim geçmiş oradan beni gözetliyorlar.
Yavrum, o adamlar yıllardır bizim yanımızda çalışıyor. Asla böyle bir şey yapmazlar.
Ha, ben yalan mı söylüyorum dedeciğim? Kendi gözlerimle gördüm.
Faruk. Tamam. Şimdilik gitsinler söyle.
Tamam oğlum. Sonra devam edersiniz, bırakın.
Buket nereye kızım?
Babamla konuşacağım. Bana öyle bakmak neymiş görecekler.
Kızım dur.
Buket dur.
Çekil önümden, babamla konuşacağım. Çekil.
Ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Ya çekil, babamla konuşacağım.
Dur Buket dur. Bak ne söyleyeceksen bana söyle.
Ya çekil. Sanki söylesem anlayacaksın. Çekil şuradan.
Buket. Bak babanın anladığı her şeyi ben de anlarım.
Öyle mi? İyi söyleyeyim. Havuzdaki adamlar bana bakıyordu. Ben de rahatsız oldum, tamam?
Ya, yanlış anlamışsındır. Yapmazlar öyle şey. Tanıyoruz insanları.
Ha, suçlu yine ben oldum öyle mi?
Hayır öyle demek istemedim.
Ya bir de anlarım diyorsun ya. Anlayacakmış. Ya sen şu ana kadar neyi anladın ki bunu anlayacaksın? Senin bildiğin tek bir şey var. O da her şeyi eleştirmek, her şeye hayır demek. Bir kere ya anne, bir kere bile takdir etmedin beni, bir kere bile aferin demedin bana. Babamı da beni de mutsuz etmekten başka hiçbir şey yapmıyorsun. Ama dua et ki babam var, dua et ki babam burada yaşıyor. Yoksa ben bir dakika bile durmam bu evde. Senin gibi anneyle yaşayacağım ama ölürüm daha iyi be. Dokunma bana!
Buket! Kızım. Abla. Ne oluyor ya?
Şimdi anlıyor musun seni niye hiç sevmediğimi? Seni hiç sevmiyorum.
Buket. Kendine gel dayıcığım, ne oluyor?
Kendisine sor. Vurdu bana.
Gel kızım, gel gidelim buradan, gel.
Artık hiç sevmeyecek beni. Hiç sevmeyecek beni.
Tamam abla gel.
Ah, ah, hayır.
İyi misin? Tamam dur, gel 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 gel.
Of.
Gel. İyi misin?
Bir insan annesini nasıl sevmez Mehmet ya?
Olur mu öyle şey abla? O sinirlendi, öfkeyle söyledi onları.
Yalan söyleme bana. Bal gibi de sevmiyor işte. Ya ben bu kadar kötü bir insan mıyım? Ben bu kadar sevilmeyecek biri miyim? Bu kadar mı kötü bir anneyim? Ne yaptım ben?
Abla, senin bir suçun yok. O Cengiz sen kliniklerde yatarken... Bu Cengiz Buket'i sana karşı doldurdu. Olan biten bu.
Onun yüzünden kliniklere kapandım ben. Onun yüzünden depresyondaydım. Mahvetti beni, evimden kızımdan kopardı.
Biliyorum ablacığım, biliyorum. Abla, acaba ilaçlarına yeniden mi başlasan? Kısa bir süreliğine, her şey düzelene kadar ha?
Hayır, hayır, hayır. Kaç kere konuştuk bunu, ben öyle yaşamak istemiyorum. Hayır.
Tamam, tamam, sen nasıl istiyorsan. Abla, bak sana söz, her şey yoluna girecek.
Nasıl girecek Mehmet? Nasıl girecek Mehmet? Nasıl girecek? <laughs>
Az kaldı abla, az. Sabır. Az kaldı.